Bizimle Aliağa'nın ağır sanayi bölgesi ve genellikle limanları, lojistik avantajları olduğunu bildikleri için bizimle birçok firma görüşmek istedi. Çok öğleden sonra kısıtlı bir zaman olmasına rağmen birçok firmayla da orta ölçekli sanayi odası başkanlarıyla, işte Midilli e, Ticaret Odası Başkanı'yla, e, İstanbul ve Türk Atina'daki İstanbul'dan Atina'ya göç etmiş olan e, Türkiye'den giden e, Yunan vatandaşlarımız vardı. Onlarla da olsa e, epey bir görüşmeler yaptık. Bunların da görüş, yaptığımız görüşmeler sonunda kendilerinin neler talep ettiğini bizler gördük. Onlar da bizim neler e, teklif edebileceğimizi gördüler. Mesela e, bir firma orada e, demir çelik üretimi bölgelerinde fazla olduğunu ama buradan da demir çelik ve demir çelik e, ham maddesi olan e, ürünlerden almak istediklerini söylediler veya buraya satmak istediklerini. Karşılıklı olarak bir araya gelirsek biz bu konularda kendilerine yardımcı olabileceğimizi söyledik. Ee, Yunan Ekonomi Bakanı oradaki konuşmasında söylediyse de e, reformlar yaptıklarını, reformlarla birlikte bir takım yenilikler koyduklarını ben daha önceden de az evvel söylediğim gibi birkaç defa böyle forumlara katıldığım için o reformların daha hızlı olması gerektiğini düşünüyorum ve onlara daha hızlı piyasa şartlarına ayak uydurmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Sayın e, Ekonomi Bakanımız e, Nihat Zeybekçi de aynı şeyi söyledi. Yani yasal olmayan yollarla bir takım en azından adalarla, bırakalım Yunanistan'ın ana merkezi sistemini ama adalarla en azından yapılan e, ticari ilişkilerde bazı adalara giderken kısa mesafede yapılan, yasal olmayan yollarla yapılan ticareti resmi hale getirelim. Birçok şeyi kolaylaştıralım. Mesela bu açıkça bilinen bir gerçek. İşte, işte balıkçı kayığıyla domates uluslararası sulara kadar domates veya herhangi bir başka sebze olan günlük kullanılacak malzemeleri götürüp oralarda takaslar etmektense bunu kısa yolla bizde daha uygun fiyatlara olabilen malzemeleri kendilerine daha uygun fiyatlarda satıp kolay bir şekilde ülkelerine sokmalarını sağlamamız lazım. Ama bu da e, bu ta konuda ancak Yunan Ekonomi Bakanlığı veya Yunan hükümetinin alacağı kararlarla mümkün. Çünkü oradaki bütün adalardaki ithalatı bildiğimiz bir şekilde bunlar Atina'dan denetleyerek geçirmek istiyorlar. Yani mesela biz buradan e, herhangi bir adaya, Sakız Adası'na, Midilli Adası'na veya diğer adalara, Girit Adası'na eğer demir satmak istiyorsak buradan yüklediğiniz demiri önce Atina'ya götürüyorsunuz. Atina'dan normal kontrollerini, gümrük muayenelerini yapıldıktan sonra kalkıyorsunuz, adalara sevk ediyorsunuz. E tabii bu da e, lojistik bir taşıma olduğu için bayağı da bir e, maliyeti oluyor bu işin. E, maliyet de e, hesaplara katıldığı zaman tüketiciye daha uygun olmayan veya daha yüksek fiyatla e, ürün teslim edilmiş oluyor. Halbuki biz buradan bir saatlik mesafedeyiz. İki, e, bilemedin iki saatlik mesafedeyiz bir tırla, e, bir gemiyle karşıya Midilli'ye. E, buradaki demiri oraya iki saatin içinde ulaştırabiliriz. Orada kontrolü yapabilirler. Bir tırla da gidebilir ve o tırla gittiği zaman da düşünün ki bir tırın, iki tırın bindiği bir geminin maliyetiyle buradan Atina'ya gidecek olan bir geminin maliyeti ne kadar farklı olur ve bu da tabii ki büyük bir avantaj olur.
Geçmişe takılı kalıp da geçmişte öyle oldu, böyle oldu. Her olan işte bir taraflar zarar görmüştür muhakkak. Her taraf için. Yunanistan'ın yalnız Midilli'de veya Sakız'da değil, içindeki diğer bölgelerde de artık Türk şirketi olarak iyi işler yapıyorlar.